Merhaba arkadaşlar. Bulaşık makinesinde bayağı bir vurma sesi geliyor. Bunun tamir işlemini gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Sesi duyuyorsunuz. Bayağı rahatsız edici bir ses. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi makinemizdeki eski parçayı çıkarttık. Yenisini monte ettik. Şimdi bunda şöyle bir şey var. Bunun şuraları açıp içini temizleyip o şekilde de montajı yapılabiliyor. Yani içine pislik vardır. Şu görmüş olduğunuz gözenekler tıkalıdır. O yüzden yalpa yapıp yani bu sesi yapabiliyor. Yenisini almak bence daha mantıklı. Çünkü plastik aşınması da olabiliyor. Misal örnek vereyim. Şu bölüm. Bakın. Tam tutamadım. Şu hareketli parça yalpa yapıyor. Ve pervane şu şekilde Dalgalandığı için ses yapabiliyor. Yani bunun en güzeli temizlik yapıp takmak değil, yenisini alıp, zaten yenisi de kaç paraya aldım? 100 küsür liraya aldım. Yani tam hatırlamıyorum tutarını da, internet üzerinden. Yani ya 150 ya 160 liraya aldım. Bence hiç uğraşmaya gerek yok. Bunu açacaksınız. Temizleyeceksiniz. Japonla yapıştıracaksınız. <clears throat> Yani özellikle şuradaki muhtemelen benim arıza da buradaydı. Bu yalpa yaptığından dolayı bu sesi yapıyordu. En mantıklısı bence internet üzerinden satın alınıp yerine montajı. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi makinemizden o vurma sesi artık olmuyor. İşlem tamam.